Pastırmanın alası Kastamonu pastırması bir tıkla kapınızda. Hemen sipariş verin. w w w nokta kastamonu ala nokta com. Ağzının tadını bilene.
Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu cetvellerdeki gözüktüğü haliyle bildiğiniz gibi illerimiz dört kategoriye ayrıldı. Bunlar düşük, orta, yüksek e, ve çok yüksek şeklinde risk kategorilerine ayrıldı. İlimiz bu kategorilerden açıklandığı haliyle pazartesi gün ikinci kategoride bulunduğu haliyle yeni normalleşme dönemine başladı. Bu dönemde çok büyük bir alanda vatandaşlarımızın beklentileri karşılandı. Normal toplumsal hayatımız yüzde seksen beş yüzde doksan oranında normale döndü diyebiliriz. Bu açıklanan normalleşmeyle beraber. Şimdi tabii burada dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var değerli arkadaşlarım. Bu süreç elbette ki adından da anlaşıldığı üzere kontrollü bir normalleşme dönemi. Yani her şey artık serbest anlamına kesinlikle gelmemeli. Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı gibi risk grupları iki haftada bir tekrar gözden geçirecek vaka sayıları, daha doğrusu illerin risk kategorileri. Buna göre de iller almış olduğu kararlarda rakamlarındaki iyileşme ya da kötüleşmeye bağlı olarak ya üst kategoriye geçecekler, daha serbest bir hale ya da daha aşağı düşerek e, ya da risk anlamında e, yani üst kategoriye geçeceği Daha üst riskli gruba geçince kurallarda biraz daha sıkılaşma, elde edilen haklarda biraz daha kaybolma ama vaka sayılarında düşüşe bağlı olarak da buna bağlı artışlar meydana gelecek. İlimiz pazartesi günü itibariyle sarı renkli, yani e, orta iki nolu kategorideydi. Ama e, resmen bu rakamlarımızda e, bakanlığın e, rakamlarından henüz gözükmedi ama bu süreçteki vaka artışlarımızla beraber arkadaşlar biz gayri resmi olarak şu an aslında e, turuncu, yani üç nolu kategoriye geçtik. Bununla alakalı tam sınırdayız yalnız. Geçtik derken bu konudaki hassasiyeti vurgulamak istiyorum. Yani bizim bir üst kategoriye bir alt kategoriye düşmemiz çok kolay ve tamamen bizim elimizde. Kurallara biraz riayetle biz bulunduğumuz durumu, vaziyeti koruyabiliriz. Ama kurallar konusundaki gevşeklik ya da ihmaller, basit hatalar bizi bir anda da riskli iller kategorisine sokabilir. Dolayısıyla bulunduğumuz kategori ya da imkanlar kalıcı değil. Eğer biz bunun bir takım gerekleri var, ödevleri var, yükümlülükleri var. Bunu yerine getirsek vatandaşımızın sosyal hayatı bundan etkilenmez. Ama eğer biz hem denetleyenler, idareciler, hem vatandaş olarak bu konuda eğer kurallara riayet etmezsek anında da kazanımlarımızı da kaybedebiliriz. Çünkü buradaki öncelik vatandaşımızın sağlığı, kamunun sağlığı. Değerli arkadaşlar, burada vurgulamak istediğim bir diğer husus ise şudur. Biliyorsunuz aşılama yoğun bir şekilde hem ülkemizde hem de ilimizde devam ediyor. Şu ana kadar yaklaşık altmış üç bin vatandaşımızı bugün itibariyle aşıladık. İnşallah hedefimiz ay sonuna kadar yüz bin rakamları bulmak. Bu kapsamda hala kat etmemiz gereken rol, yol var arkadaşlar. Dün akşam Bilim Kurulu'nun açıklamalarını yaptığı, basında paylaştı. Sizler de basınızda paylaştınız. Şu an kullandığımız aşının koruma oranı yaklaşık yüzde seksen üç buçuk ama hastaneye bu aşıyı olan vatandaşlarımızın yani düşmeme oranı yüzde yüz. Yani bu aşıyı olan hiçbir vatandaş hastane ortamına düşmemiş değerli arkadaşlar. Bu çok müthiş bir rakam. Dolayısıyla bizim bir taraftan da aşılama faaliyetlerini en üst seviyede uygulamamız gerekiyor ki vakalarımızdaki artışları en azından bu şekilde de dengeleyelim, önleyelim. Şu an biz pazartesi günü yapmış olduğumuz toplantıda bir takım kararlar aldık. Ama e, biliyorsunuz ilimiz yakın dönemde yoğun bir yağış almıştı. Ulaşımla alakalı bir takım sıkıntılar almıştı. Bir takım aşılamaya alakalı eksiklerimizin buradan da kaynaklandığını düşünüyoruz. Ama o sebepten, ama farklı sebeplerden bir şekilde aşılamayla alakalı randevusunu oluşturamamış, bu konuda isteyip de ulaşamayan vatandaşlarımızı En yakın sağlık kuruluşuna ulaştırma noktasında hem İl Sağlık Müdürlüğü ekiplerimiz, hem Emniyet Müdürlüğü, hem Jandarma Komutanı, hem belediyemiz, kaymakamlıklarımız, belediyemiz tüm ekipleriyle seferber oldular. Muhtar arkadaşlarımızı devreye soktuk. Bu konuda amacımız hiç aşılanması, ya aşılama zamanı gelip de aşılamasını yapmamış vatandaşımızın kalmaması. Bu noktada kimsesi olmadığı için, yöntemi bilmediği için, ulaşamadığı için sair sebeplerle aşısını olmayan vatandaşlarımız da süratli bir şekilde inşallah aşılamalarını da gerçekleştireceğiz. Bu sayede de e, inşallah e, koruma e, kalkanımızda çok daha yukarılara çekmiş olacağız. Değerli arkadaşlarım, daha önceki buluşmalarımızda da söyledik. Sizler de bunlarla alakalı değerlendirmenizde, yazılarınızda bahsettiniz, haberlerinizde bahsettiniz. Koronavirüsle mücadele sadece denetimli olacak bir hadise değil değerli arkadaşlarım. Vatandaşlarımızın kesinlikle bu konuda bize büyük destek vermesi gerekiyor. Devletimiz üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Hala bu konuda sağlıkçı arkadaşlarımız belki farklı düşüncesi olabilir ama piyasanın rahatlaması gerekiyordu. Vatandaşımızın talebi buydu. Devletimiz bu anlamda kontrollü bir normalleşme sürecini başlattı. Bu aşamada artık görev bizlere düşüyor, esnafımıza düşüyor, vatandaşımıza düşüyor, sizlere düşüyor, idareciler olarak bizlere düşüyor. Yani bizler bu verilen imkanları, ortamı devamı noktasında da azami çaba göstermemiz lazım. Biraz önce bahsettim. Kategorilerden bir yukarıya geçmek o kadar basit ki bir köydeki, bir binadaki, bir işletmedeki vaka artışıyla beraber siz bulunduğunuz şartları kaybedebiliyorsunuz. O yüzden bir işletmemizin, bir esnafımızın, bir herhangi bir vatandaşımızın, bir ailemizin ya da bir müdürümüzün her neyse bir ihmali, hatası bu konuda tüm ilin almış olduğu kazanımları kaybetmesine sebebiyet verebilir arkadaşlar. O yüzden hepimizin aynı sorumluluk bilinciyle hareket etmesi gerekiyor. Bizlere destek olması gerekiyor. Bu mücadele değerli halkımızın, esnafımızın e, bizlere vereceği en üst seviyedeki katkıyla olacak. İnşallah bugün Sayın Bakanımız da açıkladı. iki yüz altmış bin denetim elemanıyla tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak yoğun bir denetim gerçekleştireceğiz. Bu denetim sadece günlük denetim olmayacak, her gün olacak. Oluşturduğumuz ekipler daha aktif bir şekilde sahada olacaklar. İl merkezinde vali yardımcısı arkadaşlarım her gün kendileri de bizzat o ekiplerin başında olacaklar. İlçelerde kaymakamlarımız ekiplerin başında olacaklar. Vali olarak ben de zaman zaman bu ekiplere başkanlık edeceğim. Ee, bu konuda hem sahada daha görünür olacağız, hem vatandaşımızın bilinçlenmesine de e, öncelikle hedefimiz zaten vatandaşımızı bile bilinçlendirmek. Daha sonra cezalandırmayı biz e, kullanmak istiyoruz. Yani mecbur kalmadıkça zaten cezalandırmayı kesinlikle kullanmak istemiyoruz. Çünkü ceza özünde iyi bir şey değil arkadaşlar. Ya kolay bir şey değil bir insan ceza kesmek. Ama eğer ısrarlara rağmen Bu ikazlara rağmen, kurallara rağmen eğer hala hatada, eksikliklerde, yanlışla ısrar eden esnafımız, vatandaşımız varsa da bununla alakalı cezalandırma da kaçınılmaz. Çünkü toplum sağlığını da bir şekilde korumamız lazım. Ee, sonuç olarak değerli arkadaşlar, inşallah bu dönem ilimiz açısından kurallara en üst seviyede uyulduğu, vaka sayılarımızın dengede olduğu, mevcut durumumuzu muhafaza edildiği bir süreçte geçer. Ben Kastamonu halkının bunu başaracağına yürekte inanıyorum. Biz sizlerle paylaşmadık gevşeme olmasın diye de ama biz merkezde sıfır vakalı günde yaşadık arkadaşlar. Biz bunu yapabiliriz. Birli ikili vakalı günlerde yaşadık ama vatandaşımız bir gevşeme olmasın diye biz bunu paylaşmadık. Yani Kastamonu şu an bölgesindeki risk gruplarında en iyi seviyede olan bir il. Ee, bunu inşallah yine aynı yardımlaşmayla, aynı dayanışmayla, aynı çalışmayla biz sürdürebiliriz ve sürdüreceğimize inanıyorum. Ee, sizlerin de desteğini beklediğimizi özellikle ifade ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
E, Sayın Valim, ilimizdeki öğretmenler için bir aşılama takvimi e, ol, belirlendi mi acaba?
Şimdi Sayın Valim, köy okulları ve açılan sınıflardaki aşılama öğretmenlerimizin listesi programımıza düşüyor. Aşılamaları devam ediyor. E, köy okullarındaki öğretmenlerimizin aşılaması geçen haftalarda başlamıştır.
Başladı.
Evet, yavaş yavaş devam.
Yani şimdi biliyorsunuz bu Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla beraber çok daha geniş bir alanda eğitim öğretim başladı. İlk başta daha önce açıklanan takvimdeki olanların aşılaması sisteme girilmişti. İnşallah bununla beraber aktif olarak derse katılan tüm öğretmenlerimizin aşılaması en kısa sürede sisteme girecek, aşılamaları başlayacak. Zaten bakanlığımız açıkladı değerli arkadaşlar. Haziran'a kadar inşallah yirmi yaş üzerinde tüm vatandaşlarımızın herhalde aşılanması öngörülüyor. Dolayısıyla biz bu konuda aşılamayı da biraz önce korumasını, işte hastane yatışı ne oranda tamamen önlediğini falan bahsettik. Zaten bu konuda bu açıklamalarla vatandaşımız aklında en ufak bir soru işareti de kalmamış olması lazım. E, aşılamaları bizim süratli bir şekilde toplumun tüm geneline de yaymamız lazım.
Sağ olun Sayın Valim.
Efendim bir şeyimiz olacak müsaadeniz olursa. Ee, birincisi şu an son dönemlerde karantina uygulamaları biraz arttı. Yani bir rakam var mıdır?
Doğru.
Kaç noktada e, karantina uygulaması? Bir de önceki akşam e, vakaya giden iki sağlık personeline yönelik bir şiddet olayı gerçekleşti. Bununla ilgili e, sağlıkçıların da darp raporu aldığını biliyoruz. Bununla ilgili son durum nedir efendim?
yüz on iki ile ilgili bir istemediğimiz bir olay yaşandı Sayın Valim.
Evet. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar detaylı açıklamayı bilahare bir yapalım size bu olayla alakalı. Çünkü orada netliğe kavuşması gereken bir husus daha var. Ee, onun ötesinde e, sorun, tam ilk sorunu bir daha bir alayım.
Ka- kaç noktada bir karantina uygulaması var?
Karantina. Evet. Şimdi karantina ile alakalı arkadaşlar bunlar her gün değişiyor. Fakat bu konudaki ben gelen tavrımızı söyleyeyim. Bununla alakalı da güncel rakamı bugün Perşembe size paylaşıyoruz. Bu anlamda o basın bilgisini de son rakamda size verelim arkadaşlar. Sabah kaymakam arkadaşlarımızla biz yaptığımız toplantıda da onlara da bahsettim. Biz e, bu konuda biraz daha şeyiz, yani e, daha E, cesaretli olun dedim kaymakam arkadaşlara. Yani biz gereken apartmanda gerekiyorsa apartmanda, iş yerinde gerekiyorsa iş yerinde, köyde gerekiyorsa köyde karantina tedbirlerinde arkadaşlar önceden birkaç eve sıçramasını bekliyorduk ama şu an onu beklemeyeceğiz. E, çünkü dediğim gibi kazanımlarımızı kaybetmek yani üç beş on vakayla da gerçekleştiği için gerekiyorsa ev karantinası, mahalle karantinası konusunda daha şeyiz. Arkadaşlarımıza tavsiyemiz o. Eğer bir evde vaka çıktıysa, hele temasta şüphe anlamında da varsa derhal apartmanı karantinaya ayırın. Mahallede, köyde de benzer uygulamalar yapmadan çekinmeyin. Dolayısıyla arkadaşlar karantina uyguladığımız köy, mahalle, ev sayısı bu süreçte artacak. Onu baştan söyleyeyim. Bununla alakalı kesin rakamları da bugünkü son rakamları alıp sizle de basında paylaşacağız inşallah.
Sağ olun.
Nasıl işler güçler?
Teşekkür ederim.
Daha da iyi sınavda. Şimdi tabii siz zaten açıkladınız da özellikle lokantalar, kahvehaneler, diğer kısıtlamaya tabi tutulan birçok esnafımız bu süreçte açıldı.
Evet.
Ama e, biraz önce basın mensubu arkadaşlarla konuştuk. Bulunduğumuz durumu muhafaza etmek, e, imkanları korumak bizim hep beraber denetimlere sıkı sıkıya riayet etmemize bağlı. O konuda her zamankinden daha fazla. Zaten ben sizi zaten görüyorum. Yani bu konudaki tedbirlerinizi de takdir ediyorum ama aynı hassasiyeti bir tık daha arttırarak inşallah devam edeceğiz.
İnşallah sayın.
İnşallah sağlıklı günlerimizde tekrar buluşacağız. Hayırlı işler olsun.
Bizim için önemli olan da zaten o. Bir daha hani kapanması hiçbirimizin şeyine gelmez. İnşallah daha sıkı şekilde bu süreci atlatmak.
Aynen. Bu dönemde önceliğimiz para kazanmaktan ziyade iş yerimizin açık olması olması lazım. Vatandaşımızın güvenli olması lazım.
Kesinlikle.
İnşallah bu aşılamayla beraber, bilinçlenmeyle beraber de eski yoğun günlerimize kısa sürede zaten döneceğiz. İlk etapta şimdi bu sürece bir alışmamız lazım. Kontrollü bir şekilde hayatımızı normalleştirmemiz lazım. Destekleriniz bizim açımızdan çok önemli. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı
Ama bundan sonra da sizin yapmanız gereken ödevlerde büyük bir artış oldu. Doğru mu? Yani diğer esnaf arkadaşlara da söyledim. Bu konuda önceliğimiz ticari olarak kazançtan ziyade iş yerimizin açık kalması, vatandaşımızın sağlığı. Zaten siz bu konuda örnek esnaflarımızdan bir tanesiniz. Hassasiyetimizi bir tık daha arttıracağız. Bir de biliyorsunuz bakanlığımızın bu açıklamış olduğu genelgeyle en son vaziyet planlarını falan vatandaşın da göreceği şekilde asmamız gerekiyor. Bununla alakalı bir oturum düzeni, bravo astın.
Bu şekilde astık Sayın Valim, biz astık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lokantalarda, kafeteryalarda vatandaşların oturum düzenlerinin vatandaşımızın da göreceği bir şekilde iş yerinin asılması gerekiyor ki Otokontrol de sağlayalım. Yani biz her işletmenin başına bir denetim elemanı koymayalım. Vatandaşımız da görsün.
Evet.
Burada kaç kişi oturabileceğini aynı anda, ne kadar kişi olabileceğini, şu an biliyorsunuz yüzde elli kapasiteyle bu konuda ilk etapta hizmet vereceğiz.
Evet.
Ee, o yüzden e, bu konudaki hassasiyetleri vatandaşımız da takip etmesi. Zaten iş yerlerimiz bunun farkında. Uzun süre kapalı kaldınız.
Yüz gün Sayın Valim.
yüz gün kapalı kaldınız ve vaka sayılarımızda da tüm Türkiye'de olduğu gibi bir artış da var.
Evet.
O yüzden bizim bulunduğumuz imkanları korumak için her zamankinden çok daha fazla dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Önceliğimiz sizin de bizim de vatandaşımızın sağlığı. Yani artık vatandaş kendi sahip çıkacak bu kazanımlara.
Evet. Evet.
Zorla biz sahip çıktırmak bir yere kadar. Vatandaş eğer bu şartların devamını istiyorsa kendisi koruyacak ama istemiyorsa bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Evet.
O konuda inşallah en üst seviyede yardımlaşacağız, birbirimize destek olacağız.
Evet Sayın Valim.
Şimdi içeriye de bir girelim mi?
Biz bu aralara bir
Heh. İş yerleri böyle çok iyi bir önlem olmuş yani, böyle faydalı yani. Afiyet olsun. İçeride nasıl?
masa aralıkları yine bir buçuk metre aralığıyla var.
Evet. Çok iyi olmuş yani. Yani. Yani o yüzden zaten Yavuz Bey yüz gün kapalı kalınca bunun şeyini anlamış.
Evet, evet.
Yani bu bir de şöyle bir hadise. Birimizin hatası tüm Kastamonu'daki imkanların gitmesine sebebiyet verebiliyor. O yüzden hepimiz de aynı hassasiyet olmak zorunda.
Evet. Evet Sayın Valim.
Doğru mu?
Çok daha dikkat etmemiz lazım. Evet.
Daha dikkat etmemiz lazım. Çünkü beş, on, yirmi vakayla bu haklar kazanılabiliyor, kaybedilebiliyor. O yüzden inşallah biz sorumluluğumuzu en üst seviyeye getireceğiz. Ee, ve yoğun dinamik bir takip modeliyle de inşallah mevcut şartlarımızı devam ettireceğiz.
İnşallah Sayın Valim.
Allah size hayırlı işler versin.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Sağlıklı, afiyet olsun gençler sevgili.
Sağ olun.
Tedbirler de inşallah çok iyi dedi, görmeye geldi. Dönerle laf yok. Tedbirler de iyi değil mi inşallah?
Çok güzel.
Ne yaptık peki şimdi? Özledik müşteriyi. Daha önce paket servisti. Bu haklarımızın korunması için inşallah tedbirleri her zamankinden daha fazla olacak. Sen biraz da yapma, çevir onu. Çevir bir taraftan da. Bu konuda sizlere, esnafımıza da çok istiyor. Bize sizin desteğiniz çok önemli. Sizin özeliniz, katkınız olmadan bu süreç başarılamaz. O yüzden nasıl açıldıysa kapatmak da o kadar kolay kapanmak da. Bu haklarımızın korunması noktasında masalarımızı biraz daha seyrekleştirelim. Burada amacımız kar olmasın. Vatandaşımızın sağlığı olsun. Bence bir tık daha, bir tık bence masa sandalye boşaltmanıza fayda var gibi görüyorum. Yani iki masa arası bir buçuk metre olsun. Şu ortalıklardan da birer tane sandalye seyredin.
Tamam yaparız. Tamam.
Oldu mu? Ya bu alanda dediğim gibi şöyle geçişi öncelikle böyle bir kontrol edelim, ondan sonra inşallah. Hayırlı işler olsun. Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Yeni dönem başladı.
Evet.
Ama bu dönem biliyorsunuz kontrollü bir dönem.
Evet.
Bu dönemde sizlerin desteği çok önemli.
Çok müşteri değil, sağlıklı, güvenli ortam. Amacımız bu olacak. İnşallah havalar ısınınca biraz daha dışarıda olunca biraz daha rahat olacaksınız. Özellikle kapalı ortamımızda da biraz havalandırmayı ihmal etmeyin. Amacımız öncelikle dediğim gibi yani bu normalleşmeyi, geçişi kolaylaştırmak. Ee, vatandaşımızın bu tür ortamlarda daha dikkatli, daha güvenli olmasını sağlamak sizlere de büyük görev düşüyor, bizlere de düşüyor.
Evet.
Sizlerin desteği çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Tam kapasite doldurma değil, güvenli doldurmaya dikkat edeceğiz.
O şekilde yapıyoruz zaten.
Heh.
Şu fermuarlı açılıyor. Ara sıra buradan havalandırıyoruz.
Havalandırmamıza da dikkat edelim. Maskesiz kimse almayalım. Ateşini mutlaka ölçmeye çalışalım. Kolonyamızda biraz daha değil mi ablacığım?
Şeylerimiz de var.
Şey, kahve ikram ederim.
Şimdi denetim yapıyoruz. Kahve alacağımız olsun inşallah.
Tamam efendim.
Nasıl işler?
Her zaman bekleriz.
Ya işte iyi, yavaş.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ama insanlar çekiniyor.
Birden olmasın zaten.
İşte burada böyle geldiğinde vatandaş kendisini güvende hissederse daha rahat gelir.
Yani işte evet. Korkuyoruz yani.
Evet.
Evet.
O yüzden hem bu hijyen şartlarını e, tam sağladığımızda göstermemiz lazım. Zaman alacak. İnşallah böyle aşı oldu mu ablacığım sen?
Yaş daha tutmadığı için
Ben de
Ne?
olmadı.
Kaç yaşındasın?
altmış üç.
altmış üç. İnşallah bu hafta müdürüm altmış üçlere gelmedi mi?
Daha gelmiyor Sayın Valim.
Yok Sayın Valim.
Daha yetmiş beş var herhalde.
Haftaya haftaya gelecek değil mi onlara? Hayır, altmış beş yaş üzeri.
Ee, altmış beşte altmış beş yaş üzeri aynı hanede altmış yaşın üzerinde de varsa oluyor.
Ben söyleyeyim. Ben büyük babamla, annemin halası ve annemin e, babasıyla aynı evde yaşıyor. Sağlık ocağına aşıya gittik.
Hı hı.
Aynı evde yaşadığını söylediği halde aşı yapmadılar.
Şeyde de aynı ev mi gözüküyor?
Evet, hayır.
Şeyde
Hayır.
İkamette gözükmüyor ama ha,
Yok, ikametgahta gözüküyor. Çünkü bakanlık öyle yapıyor.
ikamette olmazsa sistem sistem otomatik tanıyor.
anladım.
Ama haftaya gelecek inşallah.
Ama biz öyle söyledik. Ha, yok, onu takip ediyoruz zaten.
Haftaya ya da iki, bir iki hafta içerisinde gelecek. Aşıyı da yapalım mutlaka. Teyzeciğim dikkat edelim.
İki üç kere gittim, şey var dediler. Ee,
Sıra gelecek ol yani. Onu çünkü o zaman
şeyle hastalığınız yok diye yapmadılar. Yani
Ha, annemin
sırayla bu konuda
kronik hastalık, kronik hastalığınız
bir de
kimseye şey yok.
yok.
kronik rahatsızlığı yok. Bir de biz annemi pek buraya bulundurmuyoruz.
Tamam.
Hani daha doğrusu evde duruyor genellikle.
Aşısını olsun,
Tamam.
Hı hı.
kurallara uysun, en azından bir hava değişikliği olabilir.
Aynen.
Ama kontrollü bir şekilde inşallah. Hadi hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Artık
Beraber böyle bir canlılık yok mu?
daha olmadı çünkü insanlar artık halen daha tedirgin.
Tedirgin değil mi?
Tedirginlik var o yüzden.
Ee, şimdi o yüzden esnafımızın esnafımızın bu konuda güvenlikle alakalı tedbirlerini tam aldığını görürse, sokakta yürüyen vatandaşımızın hem konuşmasında hem oturmasında kalkmasında maskesine, mesafesine dikkat ettiğini görürse vatandaş rahatla daha çok.
İnşallah iyi şeyler olur ama bekliyoruz ama bilemiyoruz.
O yüzden biz de yani kurallara ne kadar uyarsak, uygunluğunu kontrol edersek, sağlarsak vatandaşımız o kadar güvenle çıkar inşallah.
İnşallah.
Güzel günler gelecek inşallah. Hayırlı işler olsun.
Peki, sağ olun.
Nasıl yeni döneme başladık?
Evet efendim, başladık. Kasım oldu dört ayın ardından.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ne yediniz, ne yiyeceksiniz?
Daha yiyecekler, şimdi geldiler.
Daha yiyeceğim, daha yemedim.
Ne sipariş verdin?
Lahmacun vardı.
Güzel mi lahmacun bu?
Buyurun şeref verdim be Bari Bey.
Biz şu an biraz gezelim, hak edelim. Daha tam hak etmedik. Biraz gezelim de inşallah.
Ayrı ikram edelim efendim.
Ne? Öneriyor musun buranın lahmacunu?
Efendim tabii.
Öneriyorsun.
Tabii.
He,
Ben Devregan'da muhtarım Sayın Valim.
lahmacuna buraya geliyor.
Evet. İşimiz vardı, buraya geldik.
Sevgili kardeşim, ismin neydi?
Mehmet efendim.
Mehmet. Sevgili kardeşim, ismin?
Necati.
Necati. Vatandaşımızın güvenliği sizlere emanet.
Evet efendim.
Öncelikle devletimizin ama sonra da siz değerli esnafımızın, Kastamonu'nun hemşehrilerimizin özenine gayretine emanet. Çünkü onlar burada her türlü hijyen kurallarına uyuluyor. Değil mi?
Evet.
Temiz, hijyen, güvenli diye geldiler. Dolayısıyla vatandaşımızın bu güvenini boşa çıkartmamamız lazım.
Evet.
Bir de elde ettiğimiz bu kazanımlar böyle bıçak sırtı gibi.
Evet efendim.
Çünkü vaka sayılarımızda ufak bir hareketlenme hemen bizim elde ettiğimiz kazanımları alıp götürebiliyor.
Evet.
O yüzden müşteri daha çok müşteri değil, daha güvenli ortam hedefimiz olması lazım.
Cephedeki biraz.
Bu bir geçiş süreci.
Evet efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız açıklandı. Kontrollü normalleşme. İlk başta biraz adaptasyon, vatandaşlarımızın kurallara alışması, esnafımızın. Mesela sizin de bak oturma düzenleriniz falan, onları falan bak oluşturmanız lazım.
Evet efendim. Hep sağladık. Masalarımızı açtık. Ee, iki, üç tane masamızı çıkarttık.
Ama bak oturma düzenini falan kapıya koyman lazım senin. İçeride kaç masa olacak, aynı anda kaç kişi olacak?
Sa evet yazdım efendim. Kapıda yazıyorlar. Şu anda içeride iki katlı.
Nerede? O değil.
O değil mi?
Şimdi en son bak bizim internet sitemizde, web sitemizde yayınladık. Arkadaşlarımıza, denetim ekiplerimizde bunlar size zaten tebliğ yapacaklar.
Peki efendim.
İçeride aynı anda kaç kişi oturacak? yirmi kişi vatandaş o otokontrolü kendi yapacak. Bakacak ki ağzına kadar burası güvensiz diyecek. Ya da biz denetime geldiğimizde ona göre öncelikle ikaz sonra. Bak müşteriyi kaçırma.
Kalem müdürüm.
Döneri porsiyonu kaç para?
yirmi lira efendim. Bize hala şöyle böyle efendim.
Az kes işine bunu az kardeşim.
Abi vallahi ilk vatandaş korkuyor.
Yavaş yavaş.
Evet, yeni bize az az
Evet Sayın Valim.
Yavaş yavaş.
yapıyoruz inşallah.
Allah'a emanet, hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Nasılsınız Sayın Valim?
Allah razı olsun. Esas siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Duacıyız.
Burası aile işletmesi mi?
Dua... Evet. Oğlum, kızım.
Benziyorsunuz da.
Evet. Nasılsınız valim? İyisiniz inşallah.
Yeni bir dönem başladı. Senin burada oturma imkanı var mı? Şimdi bu kazanımları kaybetmemek için sizlerin desteği çok önemli. Yani bu anlamda çok küçük vaka artışları bütün kazanımları götürebiliyor ve bundan da tüm il etkileniyor. O yüzden çok daha fazla inşallah temizlik.
İnşallah.
İnşallah yani tüm esnafımızın böyle yani kendisi dikkat etmezse komşusunun da zarar göreceğini bilmesi lazım. İnşallah üst seviyede senin de tezgahı biraz daha sen bakalım.
Çalışıyoruz.
Kaç para porsiyon?
Yarım ekmek, yarım ekmek arası beş lira.
Yarım ekmek?
beş lira. Tam ekmek on lira.
Sadece beş lira.
Evet. İki senedir değiştirmedik fiyatları biraz da ayranla altı buçuk.
Ayranla, ayranla, Altı buçuk. Sadece tavuk döneri mi var?
Tavuk döneri var.
Başka yok.
Yani e, ciğer yapıyoruz, tavuk ciğer yapıyoruz. O da dört buçuk yarım ekmek arası. İş olmayınca fiyatlarımızı arttırmadık iki senedir.
Tamam. Ama bir hareket inşallah yavaş yavaş.
İnşallah olacak.
Tamam. Oturum düzenini falan sık sık masalarımızı dikkat edelim.
Yok, hayır. Yok.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Yani çok beklediniz böyle müşterili hizmete. Daha doğrusu oturmalı bir şekilde. Normal daha doğrusu servise de. İnşallah bu süreci hep beraber esnaf arkadaşlarımızla bizler de hem kamu görevlileri sahada da olacağız.
Aynen.
Hem müşterilerimiz de inşallah daha bilinçli olacak. Yani o denetim mekanizması kendi içimizde kuracağız. Hiçbir şey zorlu olmuyor arkadaşlar, doğru mu?
Doğru efendim.
Kendi e, şeylerimize kendimize sahip çıkmamız lazım. Yani bu bir imkan tanındı çünkü neticede bunun karşılığı da vaka artış riski var. Ama bir taraftan da kontrollü bir şekilde bununla da yaşamayı da bilmemiz lazım. Normalleşmemiz lazım. Devletimiz de bu anlamda çok büyük oranda zaten bu normalleşme sürecinde de geçiş verdi. Bu konuda sahip çıkmak, gerekli ödevleri yapmak da bizim görevimiz. İnşallah sağlıklı, bol işli ama son derece de kontrollü işleriniz olsun, günleriniz olsun. Desteğiniz bizim için önemli.
Sağ olun efendim.
Dönerde alacağımız olsun.
Hakan'a kavurmayla pilav.
Afiyet olsun.
Efendim hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Afiyet Lütfen kimse rahatsız olmasın.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl? Müşterilere kavuştunuz.
Evet, şükür olsun kavuştuk.
Ama bunun devamı için de dikkat.
Evet, aynen masalardan her tarafı araladık.
Mesafeli.
Mesafeyi açtık.
Yoğunluk yok inşallah.
Yok, yok inşallah.
Döner nasıl? Sen
Tavuk haşlama yiyorum da dönerimiz iyidir.
İyi midir?
Buyurun, Buyurun.
Afiyet olsun.
İkram edelim size. Vallahi yerimiz var.
Döneri ye, afiyet olsun. Nasıl döner?
Çok güzel. Çok seviyoruz. Her hafta
Öyle mi? Afiyet şeker olsun.
Sayın Valim döner ikram edelim. Yemek edelim.
Döner ikram edelim valla.
Alacağımız olsun. Geçiyoruz. Kalabalık çok.
Olsun.
Yok, karşıda yer var.
Olsun. Valim ne demek?
Biz şu an işteyiz de.
Tamam.
Denetim yapıyoruz. Bu malum yeni bir süreç.
Evet.
İster istemez eksik aksaklıklar olacak ama amacımız vatandaşımızın bilinçlenmesini en üst seviyeye çıkartmak, sizlerin de bu konudaki desteğini en üst seviyeye çıkartmak.
Evet. İnşallah. İnşallah. Tabii ki.
Vaka sayılarımız çok hızlı değiştiği için anında tekrar eskiye dönebiliriz. O yüzden sizin iş yerinizde sürekli açık kalması için biz de gece gündüz uğraşacağız. Siz de lütfen bize destek verin.
Tabii ki. Tabii ki.
Daha çok müşteri değil, daha güvenli ortam. Hedefimiz bu olması.
Evet.
Bizim temennimiz de o şekilde efendim.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bu bir geçiş süreci.
İnşallah.
İnşallah bunun şartlarını bununla yaşamayı da öğreneceğiz. Hayırlı işler olsun.
Çok sağ olun. Dönerimi bekleriz efendim.
Pastırmanın alası Kastamonu pastırması bir tıkla kapınızda. Hemen sipariş verin. w w w nokta kastamonu ala nokta com. Ağzının tadını bilene.